Herkese merhaba. Bugün kağıt ipten hazır kapaklı telefon çantası yapacağız. Sarı ip kullanacağım. Tığım da 3 numara. Su yolu modeli uygulayacağım. Zincir sayısını çift sayı artı 1 yapılıyor. Ben 19 tane zincir çekeceğim. Onun üzerine uygulayacağım. Birincisini sayı olarak kabul etmiyorum. Bu kilit zincirim oluyor. Buradan sonra 19 tane çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 18, 19. Buraya değil, yanındakine batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. En son zincirimize geldik. Buraya 3 tane dolduruyoruz. 1, 2, 3. Buradan alta geçiyoruz. Uç noktada kalan ipimi de buraya alıp içine saklayarak örmeye devam ediyorum. Her deliğe sık iğne yapıyorum. Son deliğimize geldik. Buraya bir defa batmıştık. 2 tane daha batıyoruz. Başladığımız sık iğneyi kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Tabanımızı hazırladık. Şimdi örneğimizi koymaya başlıyoruz. 1, 2. 2 tane zincir çektik. Başına ip aldım. Dibindeki ilmeğe batıyorum. Uzatıyorum ama herhangi bir işlem yapmıyorum. Tekrardan ip alıyorum. Yanındakine batıp Hepsini beraber çekiyorum. Başına ip aldım. Yanındakine değil, dibindeki ilmeğe batıp çekiyorum. Yeniden ip aldım. Bu sefer yanındaki ilmeğe batıp çekiyorum. İp alıyorum. Dibindeki zincire batırıp ip alıyorum. Yanındakine batıyorum. Hepsini beraber topluyorum. İp alıyorum. Dibine batıyorum. Çıkartıyorum. İp alıyorum. Yanına batıp çıkartıyorum ve hepsini beraber topluyorum. İp aldım. Dibine batıyorum. Çıkartıyorum. İp alıyorum. Yanındakine batıp çıkartıyorum. Burada 5 tane ipim oldu. Hepsini beraber topluyorum. İp aldım. Dibine battım. İp aldım. Yanına battım. Hepsini birden topladım. Sıramın sonuna gelene kadar hiç artırma, eksiltme yapmadan devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Burada da aynı şekilde hiç artırma yapmadan, eksiltme yapmadan ipimi alıp örmeye devam ediyorum. Dibine batıyorum. İp alıp yanındakine batıyorum. Hepsini beraber topluyorum. Sonuncu zincire geldik. Aynı şekilde topluyoruz. İlk başladığımız yere batırıp kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir zincir çektik. Dibine batıyorum. Bir sıra sık iğne örüyoruz.
Sıramızın başına geldik. Kaydırmayla birleştiriyoruz. 1 2 zincir çekip su yolu modelini uyguluyoruz. İpimi aldım, dibine battım. Tekrar ip alıp yanındakinin ilmeğime battım ve hepsini beraber topladım. İlmek alıyorum, dibine batıyorum. İlmek alıyorum, yanındakine batıyorum. Hepsini beraber topluyorum. Bir sık iğne, bir su yolu şeklinde çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Çantamı ölçüyorum. Şu anda 19,5 santim oldu. Eni de 11,5 santim. Bir telefonun sığması için yeterli bir ölçü. Burada bitiriyorum. İpimi uzun kopartıyorum. Kapağımı dikmek için bu ipi kullanacağım. Şöyle yerleştiriyorum. Dikeceğim yere kadar alt içinden yürüterek aşağı indiriyorum ki ipim sırıtmasın diye. Buradan başlıyorum dikmeye. Sıramı takip ederek tel şeklinde dikiyorum.
İçten düğüm atıyorum. Çok çektirmiyorum. İpim kağıt ip olduğu için kopabilir. Dikkatli bir şekilde çekme yaptırdım. Kapağım bitti. Şu tarafa bakıyorum. Ön tarafta mıknatısı alıyorum. Mıknatıs zaten şu şekilde oluyor. Uç kısımlarını bu şekilde yapıp içten açacağım. İçten kanatlarını açıyorum. Şöyle düşmesin diye. Askılarımızı buraya takıyorum kenarlara. Bu taraf tamam. Diğer tarafı da aynı şekilde takıyorum. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Çok şık duruyor. Çok da kolay bir örnek. Umarım sizin için de fikir olmuştur. Siz de bu çantadan yapmak isterseniz şimdiden ellerinize sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.